Göç ettim düşten, girdap derelerinde sayıklarken. Amansız bir kanser hücresiydi sevebilme ihtimalim. Matarası sudan zamanlarla akıp giden hayal döngülerimde, zakkum zehrinden sek içilen sert bir içki kadehiydi aşkın. Eziyetten kalenin burçlarında aklandıkça kanlandı kalemim. Hem zindan, hem kelepçe, hem kürek, hem forsa. Ardımda bıraktım gölgemi. Neden mi? Neyden miydi duyduğum aşk? Irmak mıydı ancak bir kez yıkanılan? Memleketim sendin, lakin trafiği ters yönden akan.